Evet, merhaba değerli dostlar. Ebüssuûd Efendi İstanbul'un efendileri arasında en önemlilerinden biridir. Şöyle ki hukuk alanındaki gösterdiği başarılarından dolayı kurumsal bir devlet haline getirmiştir Osmanlı İmparatorluğu. Evet, şu an onun kabrinin yanındayız. Sıbyan Mektebi'nin yanında bir kabri var. Biraz sonra kabri başında size bilgiler aktaracağız. Evet, Ebüssuûd Efendi'nin kabrindeyiz. Hemen arkada gördüğümüz türbe Sokollu Mehmet Paşa Türbesi. Dönüyoruz. Burası Eyüp Sultan'ın meydanı. Hemen şurada Eyüp Sultan Camii. Burası adeta türbeler ve mezarlar kenti diyebiliriz. Hemen şu arkada da Ebüssuûd Efendi'nin yapmış olduğu Sıbyan Mektebi bugün Darül Kurra olarak hizmet görmekte. Ebüssuûd Efendi İstanbul'da doğmuş. Bugünkü Metris diye bilinen o zamanki Müderris köyünde doğmuş. Babası Bayrami şeyhlerinden Şeyh Muhittin Muhammed. İkinci Beyazıt döneminde babası İstanbul'a davet edilmiş. Yavuz Selim civarında bir tekke kurdurmuşlar. Daha sonra bu tekke Sivasi Tekkesi olarak tanınmış ve öyle anılmıştır. Şimdi Ebüssuûd Efendi'nin eğitiminden kısaca bahsedelim. İlk olarak İstanbul'da eğitimini almış. bin beş yüz on altı yılında, yani yirmi altı yaşında İnegöl'deki İshak Paşa Medresesi'ne tayin edilmiş. Bir yıl sonra İstanbul'da Davut Paşa Medresesi'ne ve daha sonra bir yıl sonra Mahmut Paşa Medresesi'ne ve bin beş yüz yirmi beş yılında Gebze'deki Çoban Mustafa Paşa Medresesi'ne tayin edilmiş. Yıldızı parlayan Ebüssuûd Efendi hızla ilim yolunda yol kat etmiş. bin beş yüz yirmi yedi yılında Sahn-ı Sema medreselerinde müftü olmuş. Ve bu Sahn-ı Sema medreselerinde müderris olduktan sonra bu görevde beş yıl kalmış. Yıldızı parlayan Ebüssuûd Efendi Bursa'da da bu görevi yaptıktan sonra bin beş yüz otuz üç yılında İstanbul Kadılığına getirilir. Evet, İstanbul Kadısı olan ki bu dönem Kanuni Sultan Süleyman'ın dönemidir. Osmanlı'nın ve Türk dünyasının en büyük e, bilim adamlarının, ilim adamlarının, askerlerin, yani muhteşem yüzyıl bu dönemdedir ve bu dönemde İstanbul Kadılığı yapmıştır.
Bu kadılık devam ederken bin beş yüz otuz yedi yılında Kanuni Sultan Süleyman ile birlikte Korfu seferine çıkmış. Ondan sonra da buradaki gösterdiği başarılardan dolayı Rumeli kazaskerliğine getirilmiş. Yaklaşık sekiz yıl Rumeli kazaskerliği yaptıktan sonra bin beş yüz kırk beş yılında meşhur Şeyhülislam Fenarizade görevinden azledilmiş ve Şeyhülislamlık görevine Ebüssuud Efendi getirilmiş. Evet, Şeyhülislamlık görevinde tam yirmi sekiz yıl görevde kalmıştır. Dile kolay. İstanbul'da Osmanlı İmparatorluğu'nun payitahtında ve Kanuni Sultan Süleyman, ki Kanuni isminin verilmesinin nedenlerinden birisi de Ebüssuud Efendi'nin düzenlediği kanunnameler ve maruzatlarla ilgili olmuştur. Yani Muhteşem Süleyman dediğimiz Kanuni Sultan Süleyman'a hukuk alanından dışarıya çıkmamasını Ebüssuud Efendi tavsiye etmiştir ve onun tavsiyelerine, izahlarıyla Kanuni Sultan Süleyman kanunnamelere, kanunlara sahip çıkarak ismi Kanuni Sultan Süleyman olarak anılmıştır. Kimin sayesinde? Ebüssuud Efendi sayesinde şüphesiz. Ebüssuud Efendi bu görevinde o kadar başarılıdır ki pek çok iftiralara rağmen görevinde kalmış. Hatta Kanuni Sultan Süleyman vefat ettikten sonra yerine gelen oğlu ikinci Selim dahi Şeyhülislam olarak Ebüssuud Efendi'nin görevine son vermemiş. Onunla beraber yoluna devam etmiş ta ki bin beş yüz yetmiş dört yılında vefatına kadar. Değerli dostlar, Ebüssuud Efendi inanın öyle bir dönemde Şeyhülislamlık ve kadılık yapmıştır ki, yani bir tarafta Sokollu Mehmet Paşa, diğer tarafta Mimar Sinan, Fuzuli, Baki ve pek çok bilim adamı, sanatçı, devlet adamı bu dönemde yaşamış. Değerli dostlar, şimdi Ebüssuud Efendi'nin yaşadığı döneme şöyle kısaca göz atalım. Ee, Yavuz Sultan Selim, Kanuni Sultan Selim ve ikinci Selim dönemi ve üçüncü Murat devrinde yaşamış. Fakat Osmanlı tarihinde ikinci Beyazıt'ın gevşekliğinden sonra Yavuz Sultan Selim'in lüzumundan fazla sürmüş olan şiddet devri büyük bir ihtiyaca tekabül etmiş ve bu ihtiyaç temin edilip devlet evet kurtarıldıktan sonra Kanuni'nin adalet devri Ebüssuud Efendi gibi ilim insanları sayesinde yerini kurumsal bir devlet otoritesine bırakmıştır.
Değerli dostlar, Ebüssuûd Efendi döneminde, yani Kanuni döneminde din ve kültürel duruma da kısaca bakmamız lazım. Halk dini daha çok tekke, tarikat ve tasavvuf yönünde olmasına rağmen devlet dini ulemanın öngördüğü ilimle sünni olarak yola çıkmıştır. Osmanlı'nın dini hayatını etkileyen gruplar vardır. Bunlar ulema, fukara ve umera olarak geçmektedir. Ulema, aydın ve ilim adamlarından oluşmakta ki genellikle devlet kültürü ve dine bakış açısı Ebüssuûd Efendi'nin, Zembilli Ali Efendi'nin de başını çektiği ilmi yönde olmuştur. Bir de fukara dediğimiz tasavvuf ehlinin de ön plana geçtiği ki bu daha çok Beyazıt döneminde, yani ikinci Beyazıt döneminde ve daha sonraki yüzyıllarda tasavvufun dini otoriteyi etkilediği görünecektir. Bir de ümera dediğimiz askerlerin etkilediği bir grup vardır dini otoriteyi. Evet, Ebüssuûd Efendi'den bahsederken hukuktan bahsetmezsek yanlış olur. Ebüssuûd demek aslında hukuk demektir. Ki günümüze kadar e, kanunname ve maruzat deyimleri Ebüssuûd Efendi ile karşılığını bulmuştur. Ebüssuûd Efendi'nin bu alandaki katkısı fetvaların yanında onun kanunname ve maruzat çalışmalarıdır. İngiltere Kralı sekizinci Henry İngiliz adliyesinin ıslahı için Osmanlı'ya, İstanbul'a bir heyet göndermiş, model alması için İstanbul'a Kanuni döneminde ve başını Ebüssuûd Efendi'nin çektiği kadılığa geliyorlar. Evet, Kanuni Sultan Süleyman son seferine Zigetvar'a çıkar. İstanbul'da Ebüssuûd Efendi'yi bırakır ve şöyle der: Hocam, İstanbul size emanet. Çünkü biliyor ki İstanbul'un manevi şahsiyetlerinden biri de Ebüssuûd Efendi, diğeri Yahya Efendi. Bunlar manevi alemin ve hukukun önde gelen insanları.
Değerli dostlar, Ebüssuûd Efendi bahsini kapatmadan çok popüler olan bir konudan bahsetmek istiyorum. Meşhur Kanuni Sultan Süleyman'ın ben öldüğüm zaman vasiyetimdir gömülürken beraberinde bir kutu, beni sandıkla gömün der. Bu sandık Ebüssuûd Efendi'nin fetvalarını verdiği ve o fetvaların içinde bulunduğu sandıktır. Kanuni Sultan Süleyman'ın vasiyetidir. Ben öldüğüm zaman mezarıma sandıkla beraber gömün. Nitekim Zigetvar seferinde Kanuni Sultan Süleyman vefat eder. İstanbul'a gelir ve mezar defin işlemleri başlar. Fakat bir vasiyeti vardır Kanuni Sultan Süleyman'ın. Açarlar okurlar ki beni sandıkla beraber gömün. Evet, vasiyettir bu. Fakat bugüne kadar hiçbir Osmanlı padişahı cenazesinde herhangi bir eşya ile beraber gömülmemiş. Bu hem geleneklere hem de dinen sakıncalı bir durum. Bu durumu Ebüssuûd Efendi'ye açıklarlar. Ebüssuûd Efendi asla öyle bir şey olmaz. Dinen caiz değildir ve böyle bizim bir geleneğimiz yoktur. Neymiş bu sandık? Getirin derler. Hemen saray erkanı o sandığı getirirken sandık düşer. Düştüğü anda o sandığın içinden bir bakıyorlar ki kağıt parçaları. Ebüssuûd Efendi eline bir alıyor. Kendisinin yazdığı fetvalar. Tüm fetvaları Kanuni Sultan Süleyman saklamış, kutuya koymuş. Ve vasiyetinde eğer o tarafa gittiğim zaman bunlar benim şahidimdir. Hiçbir işlemini ben fetvasız yapmadım diye. Bunun üzerine Ebüssuûd Efendi oldukça duygulanır. Sultanım, siz kendinizi kurtardınız da bu fakir ne yapsın? Der. İncelediğimiz Ebüssuûd Efendi İstanbul'un efendileri arasında yer alıyor. Ebüssuûd Efendi yaklaşık elli yıl Osmanlı İmparatorluğu'nun en üst kademesinde görev yapmış. Yememiş, yedirmemiş. Ve arkasında ne saray, ne hamam, ne kervansaray hiçbir şey bırakmamış. Çünkü haram yememiş. Bıraktığı tek şey küçük bir sıbyan mektebi, bir avuç mezarı yer aldı. Evet, devlet adamına tipik bir örnek Ebüssuûd Efendi. Bu tür devlet adamlarına çok ihtiyacımız var. Bir dahaki videolarda buluşmak üzere.